Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kozalak şurubunu kaynatmaya başladık ve aynı zamanda akşam oldu. Tam yedi saattir kaynatıyoruz arkadaşlar. Kozalak şurubunun özellikle karçam kozalaklarının bebek kozalaklarını toplayıp e, kaynatmaya başladık. Kaynattık. Bu gördüğünüz büyük kazanın yarısı kadar e, kozalak koyup üzerine suyla tamamlayıp yedi saattir kaynatıyoruz. Şimdi e, birkaç dakika sonra süzeceğiz. Üzerine bir miktar daha şeker ekleyip üç saat kadar daha öyle kaynatmış olacağız arkadaşlar. Kozalak şurubunun faydalarından bahsetmek istiyorum. Kozalak şurubu K O A hastalığına, astım, bronşit gibi üst solunum yollarıyla ala-, alakalı olan bütün hastalıklara Allah'ın izniyle şifa arkadaşlar. Şifa kaynağı. Aynı zamanda çocuklarda öksürük, balgam söktürücü özelliğine sahip. Gene aynı zamanda cildi gençleştirici özelliği var. Yani, e, aklımıza gelebilecek her derde Allah'ın izniyle şifa kaynağı. Şimdiden yiyecek olan herkese afiyet olsun.